Merhaba arkadaşlar. Bugün Egemen'e biz kum boyama aldık.
Merhaba arkadaşlar.
Böyle Şimşek McQueen yapacağız birlikte. Nasıl yapacağız Egemen? Sen bize burayı anlat bakayım.
Yo, yo, üstüne yeri, üstüne yavide, üstüne vavi, üstüne de demedi.
Onları mı koyacağız üstüne? Aferin sana. Hadi paketi açalım. Şuradan açabilirsin.
Hadi hadi.
Aç bakalım paketi. Yırtmasaydın oğlum. Tamam. Orayı çek şimdi. Neler varmış içinde? Aa. Çıkar oğlum hadi.
Hani dinleyini?
Ben çıkarayım istersen.
Evet.
Gel. Şurayı çıkaracağız. Sonra da burayı bakalım içinde ne varmış. Böyle arabalar var. Sanırım birini siyah, birini kırmızıya boyayacağız.
Evet.
Burada kum boyalarımız var ve bir adet cımbızımız var. Bu cımbızla buradaki etiketleri çıkaracağız. Yapışkanlı kısım ortaya çıksın diye. Hangisini yapalım Egemen ilk önce?
Ha, bunu. Boya boya.
Tamam, onu yapalım.
Boya. Wow, siyah davayı yapmak istedim.
Evet, kahverengi Şimşek McQueen.
Hadi başka.
Buradan hangisini yapalım? Siyahı mı, kırmızıyı mı?
Hmm, demedi.
Kırmızıyı mı? Tamam. O zaman önce koyu renk yerlerden başlayacağız. Ver bana.
Ama yolda demedi varmış, ben bunu görmedim.
Görmemiş misin kırmızıyı?
Evet.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bunun tekerlerinin kenarı gri ya. Siyah mı? Yok, gri. Onu yapacağız.
Anne, ben hiç boya duramıyorum de bak. Baba yapmıştı. Boya mu?
Tamam, ayakta kal, oturamıyorsan.
Zoyum ben. Sonra ben ayağa dalgım. Anne ya da ben ayağa dalgım.
Bunu, kalk annem, istediğini yapabilirsin. Ben şimdi buradan siyah yerleri çıkarıyorum sana. Sen de ona boya dökeceksin, tamam mı?
O da. Tamam.
Böyle çıkarıyoruz. Evet, yapışkanlı kısım çıktı. Şimdi ilk önce burada mı yapacaksın? Siyah olan boyayı dökeceğiz. Yani kum boya derken.
Tamam.
<laughs> Bu nasıl açılıyor?
Tamam.
Heh. Buradan bak şuraya dökeceksin, tamam mı? Açtığım yerlere. Tamam, biraz da buraya dök. Tamam, yeter. Dur şimdi elimizle onu yapalım. Şöyle yerleştir oğlum yerini. Bak tekerlere, şu açık kalan yerlere böyle getir elinle. Getir getir getir. Şuralara da. Biraz daha. Biraz al yukarıdan. Şuraya da.
Aa, elim dum oldu.
Evet. Şimdi kırmızı yerleri mi yapalım?
Aha.
Dökelim fazlasını. Tekerlerimiz oldu, gördün mü?
Aa.
Şimdi ön tarafta kırmızımız var.
Ben de dikayım mı?
Birlikte çıkaralım. Hı, bunu tutup çıkarabilirsin Egemen. Aferin. Tamam. Şimdi buraya da kırmızı boyamızı dökeceğiz.
Bunu
Beyaz olan yerlere dök, tamam mı? Etrafa dökmemeye çalış. Bunu alalım buradan. Beyaz olan yerlere dök. Dök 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 dök. Aferin sana. Çok güzel döküyorsun. Dök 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 dök.
Heh, zaten hep bir bitmedi.
Tamam. Eline de gezdir yine. Deminki gibi. Evet. Biraz daha dökelim. Az oldu bu. Kırmızı çok lazım çünkü. Şu boşluklara dök anne. Dök. Şuraya da dök. Bir de şuradaki beyazlara dök. Heh. Dök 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 dök. Aferin sana. Şurada da var. Tamam. Şimdi elinle yine gezdir. Her yere yapışsın. Çok bastırmadan. Şöyle kibar kibar yap. Ama biraz daha istiyor sanki Egemen. Biraz daha şuralara dökelim mi? Elinle gezdir oğlum.
Biraz daha.
Sen mi dökeceksin? Ha?
Yok, yapmak başlayayım biraz daha iyiydi. <laughs> İstiyor.
Evet. İstiyor biraz daha. Şöyle her yerine getirelim. Şuraya dökmemişsin. Buraya da dök. Tık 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 şuraya da. Tamam.
Elim durmadı.
Olsun, yıkarız. Şimdi bunu da sen dökmek ister misin?
Hı?
Kartonun üstündeki kumları dök buraya. Hı. Biz bir sofra serdik arkadaşlar. Her yer kum olmasın diye. Şimdi neresini yapalım? Gözünü yapalım mı?
Ee,
Gözün etrafı ve buralar beyaz olacak.
yok biraz daha mı?
Evet, o beyazda. Hı, bunu çıkarabilirsin Egemen. Çıktı zaten. <laughs> Ben fazla çekmişim, çıktı.
Biliyoruz demedi maddeni yapacağız.
Bunu da çıkar.
Sonra ya, siyah boya, siyah domnane, sonra da demirci domnane.
Evet. Şimdi beyazla ağzını ve gözünü yapacağız. Dök bakalım şu çıkardığımız yerlere. Şu çıkardığımız yerlere. Heh, bir de ağzına dök. Şurada küçük bir ağzı varmış. Tamam. Parmağınla yine gezdir oğlum. Tamam. Gezdir, gezdir, gezdir. Gözünün orayı da gezdir. Şimdi gene dökelim kumu. Yavaş yavaş ortaya çıktı, görüyor musun? Şimdi sarı olan yeri yapalım. Şurası sarı.
Gidelim mi?
Olmadı. Oldu mu? Bir dakika. Az bir şey kaldırayım ben. Heh. Şimdi sarı olan yeri yapıyoruz. Sevmedin mi? Sar buraya yap. Şuraya. Tamam. Parmağınla gezdir yine. Egemen bir yer daha kırmızıymış. Biz onu unutmuşuz. Fazlaları al annem buradan.
Ben dökeyim mi?
Dök. Aferin. Bir yer daha ortaya çıktı. Ve şu tekerlerin içini unutmuşuz. Ne yapacağız?
Edin onu da yap.
Yapalım.
Edini de ya bak.
Hı hı. O da kırmızıymış. Ah. Bunu da çıkar.
İyi da bu yer am, aminas dalmıştır.
Evet, ambulans çağırmış biri. Buraya bir de buraya dökeceğiz. Dök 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 dök. Kaldır oğlum, az kaldı ya. Tamam, geri kalanı da buraya dök. İyice kaldırman lazım. Az kaldı ya. Şöyle. Heh. Şimdi parmağınla yap yine.
Tekrar dökeyim mi?
Dök. Şimdi şurası gri olacakmış. Burayı da yapalım.
<laughs> Baba, bugün hep beni ya bak. Hep beni.
Yaparız anne.
Bugün hep beni. Vavi vavi.
Tamam, onu da yapacağız. Kaldır. Bunları çıkar. Bak bir tane de burada var. Burayı da gri yapacağız. Şimdi kumu döker misin anneciğim o açtığımız yerlere?
Ee, Buraya.
Şurası da griymiş. Dök.
Ben de dökeceğim ha.
Elimi çekmem lazım. Şuraya da dök. Çok döktün. Tamam yeter anne. Gezdir şimdi o gri kumu. Gezdir gezdir. Bak şuralar da açık. Oralara da. Her yere gezdir. Gezdir gezdir şöyle.
Diye bastık dökeyim mi?
Dur yok daha olmadı. Bak her yerde var.
Dökeyim mi?
Olmadı annem, bu kumları gezdirsene.
Dök. Benim ayağım domuyor diye.
Yıkarız geçer, bir şey olmaz. Heh, dök bakalım.
Oldu mu?
Şimdi gözler mavi olacak.
Artık alamadım.
Dur ben çıkartayım o zaman.
Zaten hep beni bak. Hep beni.
Yapacağız annem.
Budun bu duvar yirmi ekmek maddeyle hep beni yapacak.
Yapacağız.
De dayandı.
Heh, gözüne dök bunu da. Tamam yeter. Dök fazlasını. Tamam yap öyle.
He?
Dök ondan sonra.
Oldu mu?
Hı hı, dök şimdi.
Dökemiyorum.
Dök.
Mavi var.
Evet.
<laughs>
Dur bir dakika annem, görmüyorum.
Duyumunu mu çıkarmaya da diyor.
Evet, çıkaramadım. Oraya mavi dökeceğiz tekrardan.
Tıkları var mı tamam.
Hı hı. Tamam yeter. Yeter. Gezdir elini.
Oldu mu?
Oldu, dökebilirsin. Ara alayım ben. Yavaş yavaş ortaya çıkıyor, gördün mü? Şimdi buraya da beyaz yapacağız Egemen. Çıkar bunu.
Ne?
Çıkar. Oraya beyaz döküyoruz.
Ben dökeceğim.
Heh, dök.
Biraz.
Bir yaş dök bakayım buraya. Dök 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 dök. Şuraya da gel.
Bitti mi?
Hı hı.
Parmağınla gezdir şimdi. Hepsini dökelim. Hı, bitti. Parmağınla gezdir oğlum. Şöyle her yerine gelsin.
Bu, bu buldum ben ama.
Evet, sen de bütün parmaklarına yaptın.
E, oldu mu?
Oldu. Fazlasını dökebilirsin. Az kaldı bitmesine Egemen. Şimdi şuraya da mavi yapacağız yine.
Mavi mi?
Evet, çıkar.
Tamam. Ya bir de.
Bunu çıkar anne.
Ben de karar verdim.
Şunu. Burayı çıkarman lazım. Aferin, bunu da çıkarmışsın.
Tamam hadi.
Bunu da buraya dök. Dök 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 dök, aferin. Parmağınla bir gezdir, yeter sanki o Egemen. Ver annem. Yeter sanki o. Parmağınla gezdir, yetmezse yine koyarız. Elin yapışmasına dikkat et. Şuraya da gel. Boş olan yerlere gel. Gel gel gel. Buraya da. Bir de oralara doğru. Fazlasını dökebilirsin. Ay, sen de düşüyordun ya. Şimdi son bir yer kaldı Egemen. Bitiyor. Bunu çıkar. Son bir yer kaldı. Heyecanlı mısın? Heyecanlı mısın?
Hayır işte.
<laughs> Evet. Şimdi bunu da gördüğün tüm beyaz yerlere dökeceksin. Be oraya değil annem. Şu çıkardığımız kenara. Git böyle, gel gel gel. Buraya gel. Gel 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 böyle. Gel. Takip et elimi. Gel böyle. Böyle sana doğru git. Tamam. Şimdi bunları bir yerleştir. Elinle. Yerleştir yerleştir. Yanlış yere dökmüşüz burada.
Oldu mu?
Olmadı. İyice yerleştirmen lazım.
Ya, ya ben benim ayağım oldu.
Tamam, sen dök, ben yerleştireyim hadi. Onu boşaltma daha. Şuraya dök o içindeki kumu. Dök dök dök.
Hep beni hep beni.
Şura üstün, arabanın üstüne değil annem. Şuralara, kenarlara. Gel buraya. Buraya gel. Buraya. Buraya gel. Aşağı doğru. Biraz da şuraya. Biraz da şuraya.
Hep beni.
Evet, hepsini dökeceğiz.
Bitti.
Bitti evet. Ama bize yetmedi Egemen. Gördün mü?
Ben bakmaya da öğrendim.
Aferin sana. Kapatmayı da mı öğrendin?
Evet. Şunu, şunu.
Onlar kapalı. Hadi fazlasını dök.
Bu onlar da.
Evet.
Bu onlar.
Tamam, o sonradır. Buna bakalım. Şimşek McQueen'imiz bitti. Buralara kumumuz yetmedi. O yüzden yapamadık. Böyle oldu.
Bak bunu ama bu, bu acı, acımamış.